Evet arkadaşlar, şu anda Yunanistan'da, tam Yunanistan topraklarında yaşayan Türkler, yaşayan Müslümanların camisi ve çok güzel bir cami.
Video mu çekiyor?
Şu anda akşam ezanı okunmaktadır. Tam olarak Yunanistan'ın İskeçe şehrindeyiz. Ve ezanımız Yunanistan'da da dinlenmektedir, okunmaktadır. Evet, Gazhane Camisi'ndeyiz. Gazhane Camisi'ndeyiz. Ve burada karşıki köyde de Yunanistan'da, burada karşıki mahalle diyelim. Şurada da bir cami var. Oradan da ezan sesleri geliyor şu anda. Ve burada da bir kilise var. Yunanların kilisesi. Ve burada da bizim camimiz. Yunan ve Türk dostluğu burada. Her zaman kardeş gibiler. Hiçbir zaman birbirine kötülük yapmadılar. Hiçbir Yunan çıkıp da bu ezanı dindiremedi. Bu ezanı susturamadı. Ve kimse, kimse tabii ki şikayet etmiyor. Bakın şuradan da geliyor. Aynı şekilde. Yunanistan'ın her bir köyünde camilerimiz dolu. İmamlarımız, hocalarımız ve dediğim gibi burada bir kilise var. Yunan kilisesi ve tam karşıda camimiz ve kimse, hiçbir Yunan burada rahatsız olmuyor. Görüyorsunuz camimizin güzelliğine. Minaremiz var. Çok güzel bir minare. Burada tüm Türkler toplandı. Bu cami çok eskiydi. Camimizi yenilediler. Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet, Gazhane Mahallesi'ndeyiz şu anda. Yunanistan Gazhane Camisi. Görüyorsunuz.
Evet. Müslümanlar burada gelip namazını kılıyor. Selamünaleyküm. Tüm Müslüman kardeşlerimiz burada akşam namazına geldi. Dediğim gibi Yunanistan'ın İskeçe şehrindeyiz. Karşıda kilise, burada Gazhane Camisi. Çok güzel bir cami. Ve burası da Türk çocukları burada. Burada herkes burada Türk. Yunan'ı da var, Türk'ü de var. Karşı tarafta kilise ve şurada tam karşı tarafta bir tane cami daha var. Ve diğer köylerde de camiler burada dolu. Çok camiler var. Ve burada hiçbir ırkçılık olmamaksızın tabii ki oluyor bazen sağcılar solcular oluyor ama bu taraflarda hiçbir Yunan ve Türk düşmanlığı olmamıştır. Gördüğünüz gibi camimiz burada minaresiyle ve ezanımız sesli bir şekilde okunmaktadır. Ve kimse şikayet etmedi, etmiyor. Çünkü burada Yunan ve Türk kardeş gibi yıllardır yaşıyor. Sadece olanlar politiktir diye düşünüyorum şimdilik ve başka çekimler de daha yapacağım. Yunanistan'ın çeşitli yerlerinde çekimler yapacağım ve bunları paylaşacağım. Şimdilik Yunanistan'ın İskeçe şehrinden ve bu güzel camiden, bu güzel mahalleden, Gazhane Mahallesi'nden selamlar, saygılar.